Gülşehri. Kaynaklarda hayatına dair pek az bilgi vardır. Hakkında bilinenler kendi eserlerindeki bazı kayıtlarla kendinden sonra yaşamış Ahmedî, Hatiboğlu ve Kemal Ümmî gibi birkaç şairin şiirlerinde rastlanan bir takım sözlerden ibarettir. 1317'de kaleme aldığı Mantıku't-tayr'daki bazı beyitlerden onun Kırşehir'de Gülşehri, zaviye sahibi, müridi çok ve bütün şehir halkınca tanınan, evinde her gece sema yapılır, saygı ile eli öpülür, meşhur bir şeyh olduğu öğrenilmektedir. Harizm'den gelip Kırşehir, Eskişehir ve Ankara dolaylarına iskan edilmiş Oğuz boylarından birine mensup olduğu sanılan Gülşehir'in Kırşehir'e ne zaman yerleştiği belli değildir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin ölümünden sonra Sultan Veled'in kendisini Mevlevi tarikatını yaymak ve bir zaviye kurmak üzere Kırşehir'e göndermiş olması ihtimalinden söz edilirse de bu husus açıklık kazanmamıştır. Yerleştiği yerin adını kendisine mahlas olarak alan şairin asıl adının Ahmet veya Süleyman olabileceği ileri sürülmektedir. Bazı araştırmacılar Mantıku't-tayr'ın İstanbul Arkeoloji Müzeleri Kütüphanesi'nde bulunan nüshasının Eşşeyh Ahmet el-Gülşehri ibaresine dayanarak şairin adının Ahmet olması gerektiği düşüncesindedirler. Öte yandan Mantıku't-tayr'da Süleyman adının sık sık geçmesi ve Kırşehir'de de Şeyh Süleyman adında birinin türbesinin bulunması araştırmacılardan bazılarını şairin adının Süleyman olabileceği kanaatine götürmüştür. Kitapçı Raif Yelkenci de Gülşehir'in Sultan Veled'in halifelerinden olup 1297 Kırşehir'in doğusuna düşen bir yerde bir Mevlevi zaviyesi kurmuş olan Şeyh Süleyman Türkmani ile aynı kişi olduğunu ileri sürer. Ancak bu iddialara ispatlanabilmiş değildir. Gülşehri'nin Mantıku't-tayr'ı 1317'de tamamlanmış olmasına ve eserin sonundaki "Şükür ol bir Tanrı'ya ki bu kelam ömrümüzden ileri oldu tamam" beytine bakılırsa onun Kırşehir'de 1317'den sonraki bir tarihte ve epeyce ilerlemiş bir yaşta vefat ettiği anlaşılır. Kırşehir'in Gülşehir kasabasından olduğu için kendisine Gülşehri denilen ve burada tekke sahibi bir şeyh olduğu bilinen şair kendi eserinden anlaşıldığına göre iyi bir eğitim görmüştür.
İslami ve edebi bilgiler yanında fen bilimlerini de öğrenmiştir. Ayrıca hafız olduğunu Felekname adlı eserinde ifade etmiştir. Zaten kendisini her şeyden önce bir hoca olarak görür. Geniş bir tasavvuf bilgisi bulunan Gülşehri, 13. yüzyılın sonlarında Sultan Veled'in isteği üzerine Kırşehir'de kurduğu tekkede Mevlevi tarikatını tanıtıp yaymaya başlamıştır. Gülşehri, Türk edebiyatı Anadolu'da başladığı zaman 14. yüzyılın ilk yarısında Yunus Emre ve Aşık Paşa ile birlikte eser veren üç büyük şairden biridir. İlk eseri Felekname'yi Farsça yazan Gülşehri, Türk edebiyatında mahlas kullanan ve bunun endişesini taşıyan ilk şairdir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Gülşehri üzerinde büyük tesiri vardır. Hatta ilk eseri olan Felekname ve daha sonra yazdığı Mantıku't-Tayr'ına da Mesnevi'den hikayeler almış, Mesnevi'nin bazı beyitlerini nazmen Türkçe tercüme etmiştir. Başta Şehname olmak üzere daha önce yazılmış eserleri gayet iyi bilen Gülşehri'nin Mantıku't-Tayr'ında görülen destan kahramanlarının ve mitolojik şahsiyetlerinin çoğu Şehname'den gelir. Gülşehri Mesnevi'den 5 hikaye almıştır. Mantıku't-Tayr'ında bu hikayeleri ele alırken önce sanatkârane bir tasvir ile hikayeye girer. Bu durum Mevlana'da görülmez. Ardından hikayeleri tercüme eder ve bunların şerhini de yapar. Gülşehri'yi bu açıdan değerlendirirsek şairin Türk edebiyatında Mesnevi hikayelerinin ilk tercüme ve şerh edicisi olduğu ortaya çıkar. Gülşehri eserinde hayvan hikayelerine yer veren ilk şairimizdir. Yine bu açıdan ele alınınca Türk fabl edebiyatının Anadolu'daki ilk şair ve yazarının da Gülşehri olduğu, ilk kalem denemelerini ve ilk eserini Farsça yazan Gülşehri, Mevlana'nın mülemmaları, bir iki Türkçe gazeli ve Sultan Veled'in Türkçe şiirleri ile Türkçe yazmayı zımmen ima ve işaret etmelerinin yanında Türkçe'ye olan sevgi ve bağlılığından dolayı Mantıku't-Tayr'ı ve başka şiirlerini Türkçe yazmış ve bununla da övünmüştür. Ben bu Türkiye defterin çün dürmeyem, Parisi çesiye ile değişürmeyem. Kimse böyle tonlu söz söylemedi, kimse bundan iyi kitap eylemedi. Eserlerinde aklı rehber edinmeyi, doğru olmayı, doğruluktan ayrılmamayı öğütleyen, toplumda görülen sorunlarla da ilgilenen Gülşehri kendisini ahilerden sayar ve o devir için önemli olan ahilik anlayışının aksayan yönlerini eleştirir. Kaynak, Kabusname bile olsa Türkçe'de az çok ahilik hakkında bilgi veren ilk şair Gülşehri'dir.
Gülşehri'nin çekici bir anlatımı vardır. Özellikle nitelemeleri ve tasvirleriyle dikkat çeker. Ayrıca sorulu cevaplı ifadesi üslubunun temelini oluşturur. Ancak bazı hikayelerinde monolog ve diyaloğa da yer verir. Kendisine güvenen başarılı bir şair olan Gülşehri'nin şöhret ve tesiri daha sonraki yüzyıllarda da devam etmiştir. Şeyhoğlu Mustafa, 14. yüzyıl Mevlevi şairlerinden İbrahim Bey, Hatiboğlu, Pir Mehmet ve Larendeli Kemal Ümmî eserlerinde Gülşehri'nin adını anmışlar, mısra ve beyitlerine yer vermişlerdir. Gülşehri'nin çeşitli beyitleri çağdaşı olan veya sonraki dönemlerde yaşayan bazı şairlerde benzer söyleyişle ya da anlam olarak yüzyıllar boyu devam eder. Yunus Emre, Aşık Paşa, Süleyman Çelebi, Şeyhoğlu Mustafa, Muhibbi, Şeyh Galip ve Ziya Paşa gibi şairlerin şiirlerinde Gülşehri'nin söylediklerine benzer beyitlere rastlanır. Gülşehri'de en önde gelen husus Türkçe'ye verdiği önemdir. İlk eserini Farsça yazmış ve ilk kalem denemelerini bu dille yapmış olan şairde Türkçe şuuru gitgide önem kazanmıştır. Bu sebeple Mantıku't-tayr adlı eserini Türkçe yazmıştır. Böylece Anadolu'da Türkçecilik cereyanını başlatan ve Türkçe'ye hiç bırakmamak kaydıyla sahip çıkan ilk şair de Gülşehri olmuştur. Bu fikir daha sonra Aşık Paşa ve muakkipleri ile devam etmiştir. Gülşehri sanatı ve dilinin tatlılığı ile övünür ve hikaye yazmaktan bıkmadığını da belirtir. Bir hikayeyi bitirip bir başka hikayeye başlaması şairin sanata ve edebiyata olan düşkünlüğünün de bir göstergesidir. Gülşehri şekilci değildir. Anlam ve hikmet tarafında yer alan üstün zevk sahibi bir şairdir. Onun tabiatı algılama ve tasvir gücü büyüktür. Belki sanatının kudreti de büyük ölçüde buradan gelmektedir. Gülşehri'nin çekici bir anlatımı vardır. Özellikle nitelemeleri ve tasvirleriyle dikkat çeker. Ayrıca sorulu cevaplı bir ifade üslubunun temelini oluşturur. Eserleri 1. Felekname, İlhanlı hükümdarı Gazan Han adına 1301'de Farsça olarak Mesnevi tarzında ve failatun failatun failun vezniyle yazılmış bir eserdir. Kelam ilminin en önemli bahisleri arasında yer alan mebde ve mead konusunun işlendiği kitap, yaratılmışların en yücesi olan insanoğluna nereden geldiğini ve nereye döneceğini anlatmak gayesiyle kaleme alınmıştır.
Tasavvufi mahiyeti yanında ahlaki yönüyle de dikkat çeken Felekname'de Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetine telmihte bulunan Gülşehri, Kelile ve Dimne, Mesnevi ve Kabusname gibi eserlerden aldığı hikayelerle konuyu açıklamaya çalışmıştır. Saadettin Kocatürk tarafından üzerinde doçentlik çalışması yapılan eser, Farsça metni ve Türkçe tercümesiyle birlikte Gülşehri ve Felekname adıyla yayımlanmıştır. 2. Keramat-ı Ahi Evran. Aruzun failatun failatun failun kalıbıyla yazılmış 167 beyitlik Türkçe bir mesnevidir. Eserde Ahi Evran cömertliğiyle tanınan Hatem Ettai ile mukayese edilir. Daha önce Felekname'de ele aldığı bazı konuların genişletilmiş şekli olan bu mesnevinin 1301'den sonra yazıldığı anlaşılmaktadır. Yahya bin Halil'in Fütüvvetnamesi içinde yer alan ve Mantıku't-Tayr'dan alınma bir takım beyitleri de ihtiva eden bu mesneviyi Franz Tischner yayımlamış, sonradan Raif Yelkenci mesnevinin daha doğru fakat eksik bir nüshasını bulunca eserin Gülşehri'ye aidiyetinin şüpheyle karşılanması üzerine Tischner mesnevi tekrar ele alarak birinci neşirde eksik bıraktığı kısımları tamamladığı gibi Mantıku't-Tayr'daki beyitlerle de karşılaştırarak metni Almanca tercümesiyle birlikte yeniden yayımlamıştır. 3. Aruz-u Gülşehri Farsça olarak kaleme alınan 16 varaklık bir risaledir. Eserde çeşitli aruz kalıplarının terkip ve teşkilinden bahsedilmekte ve bunlarla ilgili örneklere yer verilmektedir. Bu risale ilk defa Kilisli Rıfat Bilge tarafından bulunup ilim alemine tanıtılmıştır. Eserin bilinen tek yazma nüshası Millet Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Gülşehri eserini Farsça olarak yazmış olsa da şiir ve aruz üzerine kitap yazan öncü bir şairdir. 4. Kuduri tercümesi yazdığını Mantıku't-Tayr'ından öğrenmekteyiz. Bu eser henüz ele geçmemiştir. 5. Mantıku't-Tayr. Feridüddin Attar'ın aynı addaki eserini esas alarak meydana getirdiği vahdet-i vücut inancını işleyen alegorik bir mesnevidir. Gülşenname adıyla da anılan eserin beyit sayısı nüshalara göre 4931 ile 5029 arasında değişmektedir. Gülşehri eserinde Attar'ın mesnevisinde olduğu gibi aruzun failatun failatun failun kalıbını kullanmıştır. Tevhid mahiyetindeki bir girişten sonra İptidai Dastanı Simurg başlığı altında kuşların padişahı olduğuna inanılan Simurg'un özellikleri anlatılarak konuya girilir. Bülbül, papağan, tavus, hüma, kaz, doğan, keklik ve baykuş gibi adı zikredilen ve zikredilmeyen bütün kuşlar padişahlarını aramak için toplanırlar.
Hüdhüd de aralarına katılır. Hüdhüd öteki kuşlardan farklı yönler bulunan bir kuştur. Diğer kuşların kendisine yoldaş olmaları halinde Kaf Dağı'nın ardındaki padişahları Simurg'a ulaşabileceklerini söyler. Fakat öteki kuşlar Hüdhüd'e çeşitli sorular sorup itirazda bulunarak Simurg'a erişemeyecekleri endişesiyle yola çıkmak istemezler. Hüdhüd bütün kuşların sorularına ayrı ayrı cevaplar verip onların tereddütlerini gidermeye çalışır. Sonunda Hüdhüd'ün kılavuzluğunda padişahları Simurg'u aramak için çok uzun ve zahmetli bir yolculuğa çıkarlar. Yolculuk esnasında kuşların bir kısmı bir saray görerek orada kalır, bir kısmı da bir çeşme başına konar. Bazısı bir güzel yüz görüp onun peşinden gider, bazısı da dağ başında kurt kapar. Böylece kuşların çoğu telef olur ve ancak çok az bir kısmı aradığı padişahın bulunduğu yere ulaşabilirler. Karşılarına çıkan saraydan Simurg'u görmek üzere içeri girince kendilerinden başka kimsenin bulunmadığını görürler. Nihayet Simurg'un kendilerinden, kendilerinin de ondan başka bir şey olmadığını anlarlar. Eserde Hüdhüd aklı, kuşlar halkı, Simurg da hakkı temsil etmektedir. Mesnevi'nin Der Hatime-i Kitab-ı Mankutut Tayr başlıklı son bölümünde eserin telif tarihi 1317, adı ve yazılış sebebi açıklanır. Gülşehri'nin belirttiği gibi Mantukut Tayr, Türk diliyle Farsçadan daha güzel bir eser yazılabileceğini ortaya koymak maksadıyla kaleme alınmıştır. Bu bakımdan Mesnevi bir telif değeri taşımaktadır. Gülşehri esas konuya sadık kalmakla beraber eserini Attar'ın Esrarnamesi ile Mevlana'nın Mesnevisi, Kabusname, Kelile ve Dimne gibi kaynaklardan aldığı hikaye ve fıkralarla zenginleştirmiştir. Ayrıca devrinin içtimai ve ahlaki düşüncelerini de katmak suretiyle Mantukut Tayr'ı orijinal bir eser haline getirmeye çalışmıştır. Eserin kurgusunu esas itibariyle kuşların Hüdhüd'e soruları ve Hüdhüd'ün bunlara verdiği cevaplar oluşturmaktadır. Bu soru ve cevaplar arasında konuyla ilgili olarak birçok hikaye yerleştirilmiştir. Gülşehri bu hikayelerin çok az bir kısmını Attar'dan almıştır. Hüdhüd ile öteki kuşlar arasında cereyan eden konuşmalarda ve araya konulan bu hikayelerde birçok ahlaki öğüde yer verilerek tasavvuf merhaleleri ve terimleri öğretilmektedir. Öte yandan eserde fütüvvet ve ahilik konusu da başlı başına bir yer tutmaktadır. Devrine göre sade bir dil kullanan ve zengin bir muhayyileye sahip olan Gülşehri'nin Mantukut Tayr'da itinalı ve canlı bir anlatımı vardır. Eserde hissedilir bir lirizmin bulunduğu, en mücerret ahlakı nasihatler verirken bile müellifin okuyucuya bedii bir heyecan verdiği kabul edilmektedir. Müjgan Cunbur eserin nüshalarına dayanarak eser ve müellifi üzerine bir doktora çalışması yapmıştır.
Gülşehri esas konuya sadık kalmakla beraber eserini Attar'ın Esrarnamesi ile Mevlana'nın Mesnevisi, Kabusname, Kelile ve Dimne gibi kaynaklardan aldığı hikaye ve fıkralarla zenginleştirmiştir. 6. Şiirler. Gülşehri'nin bu eserlerinden başka kaside, gazel ve beyit şeklinde müstakil olarak kaleme aldığı bazı şiirlerine de rastlanmaktadır. Bunlardan Keramat Ahi Evran nüshasında yer alan iki gazeli yayımlanmıştır. Diğer manzumelerden üçü Eğirdirli Hacı Kemal'in Cami-ün Nezair'inde, bir başkası Ömer bin Mezid'in Mecmuatün Nezair'inde, bir tanesi Mantıku't-Tayr içerisinde, bir beyti de Şeyhoğlu Sadrettin Mustafa'nın Kenzül Küberası'nda yer almaktadır. Ayrıca Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki bir yazmada da bir şiiri bulunmaktadır. Kaynakça Mustafa Özkan, Mustafa Şanlı, Can Polat Yavuz, Fahir İz, Günay Kut ve Kartal Şentürk'ün eserlerinden yararlanılarak oluşturulmuştur. Mantıku't-Tayr'dan Farsça olarak yazmış olduğu eserleri görebiliyoruz. Evet. Devam ediyor. Mantıku't-Tayr'dan Destan-ı Merdüzen. Ol bir er bir avratı sever idi, anı görmege azim iver idi. Şattan ol yana yıdı avrat evi, sahat-ı zer sebzü bünyadı kavi. Er evi şattan bu yana zer nigar, sahnı bagu sakfı dahı lalezar. Avratun ışkı eri almış idi, gerçi şattan bu yana kalmış idi. Ol hevaya gönlü çün uçar idi, şatta düşüp ol yana geçer idi. Yüzemez iken suyu diler idi, yarı uğruna dişin biler idi. Yarıla yüz dürlü ayş iderler idi, güriyi şatta düşüben gider idi. Bir gün ol avrat katında oturur, nagehan bakar yüzüne vü görür. Bir benek konak gözünde avratun, erdüşer ortasına yüz mihnetün. Avrata eydür acap gördüm bugün, bir konak gözünde kim yok dün. Avrat eydür şatta ayrıp girmegil, geçmege vü ömrü boynun urmagıl. Eydür 10 yıldır ki şattu geçerem, Dicle'yi bir cüra gibi içerem.
Od gibi her gün düşerem suya ben, şimdi girme düğün ahir neden? Avrat evdür kim bu konak i canum, 10 yıl oldu kim gözümdedir benim. İlla çün ışkun senin galib idi, beni görmeye becit talib idi. Hem geçer idün şatı durmazıdun, hem gözümdeki akı görmez idün. Çün senin ışkın irişti ahire, lecerem gözüm dağı akı göre. Işk üçün gitti şata düşmek azim, yüzemeyene hatardır iyi hakim. Işk ıdı şatta girip kayırmayan, gözümün bakıp konağın görmeyen, ışk üçün gitti şata girur isen, boğulasın bir kadem urur isan. Yüzebilmeyen kişi niten gire, şatta vü kendüzinen boynun ura. Ol ere çün olmadı bu sır ayan, şatta düştü vü boğuldu bir güman. Işk evine akıla girmez kişi, sevdiğinin aybını görmez kişi. Aşık ol değil ki sevdi yarını, gördüğünce dilrüba dildarını. Yarının çün rengi soldu akıbet, aşıkı andan kesildi akıbet. Girü kendi işlerine başladı, ne düler ise cihanda işledi. Aşık oldurur ki alemden kese, gönlünü vü yâri zülfünde asa, kamu alemden kesip yara ire, terk ide yaru vü cabbara ire. Işkı kimse eylemez ise ayan, sana Gülşehri kıla bir bir beyan. Bu mesel böyle şeker evşanu ter, dasitanı şeyhi sanan dur meger. Gülşehri'nin en önde gelen eserlerinden Mantıku't-Tayr'dan günümüzde hala anlaşılabilen güzel bir kısmın uşad makamı cennet yoldaşı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem olsun. En güzel, en hayırlı, en bereketli ve huzurlu günler sizlerin olsun. Allah'a emanet olun aziz dostlar.